Bulunmaktayız. Gönderdi. Ege Atamer koştu. Out. Gol orada. Ali Osman baskıyı yaptı. Gol! Etti ve topu takımına kazandırdı. Doğanay. Şanssız Osman pası kısa kaldı. Ege girdi araya. Vurdu Tolga son anda. Ege ayak. Şut. Gol! Ege ile oynadı. Şimdi Emkor takımında İsmail kaptırdı. Ege bıraktı Ali Osman'a. Gol! Ali Osman! Raşit. Raşit'in şutu Akın. Akın'dan güzel kurtarış. Onat duran topun başında uzun gönderdi. Doğrudan kaleye. Akın gol! Aziz barajın dengesini. Şut ve gol! Ali Osman yine iş başında. Ali Osman bıraktı geriye Aziz. Aziz'in pası Ali Osman'a çok iyi. Orada şut, Baran gol! Götürüyor Ege Atamer yerde. Uzun topta. Şimdi paslaşmalar Ali Osman ve gol! İçeriye çevrilen top, ters vuruş, gol! Şimdi şut ve gol geldi. Ali Osman gollerine devam ediyor. Sağanak oldu ya. Şut ve gol! Serkan 8-3 oluyor. Israrcılığını konuşturdu. Orada baskıya rağmen Ege Atamer vurdu. Kaleden döndü. Doğanay sonrasında inanılmaz. Serkan Gökhan'a bıraktı. Gökhan, Onat, Serkan. Güzel paslaşmalar. Ahmet ve gol! Ömer. Ömer götürdü. Bıraktı Ege'ye. Ömer döndü. Ömer yerde kaldı. Ege'nin önünde kalan top. Gol!